Dostlar, herkese selam. Aralık 0 kilometre otomobil kampanyalarının haberlerine devam ediyorum. Son dönemlerin en çok sorulan, en çok tutulan ve sürpriz markalarından bir tanesi olan Cupra Aralık ayında kampanya yaptı. Kampanyanın dozunu şu şekilde arttırdılar. Fiyat indiriminin yanında bu sefer kredi kampanyası da yaptılar. Mesela çok sorulan Cupra Formentor modelinin 1.5 litre motorlu 150 beygir güç üretiyor. Otomatik şanzımanlı versiyonunda neler yaptıklarına isterseniz hep beraber bir bakalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bilgileri Cupra'nın internet sitesinden aldım. Yani özellikle bana gönderilmiş bir şey değil. Sizler de baktığınız zaman görebilirsiniz. İlk olarak açıklanan kredi kampanyasının detaylarına baktım. Yine hatırlatayım bunu, sitede açıklanan bilgilere göre Cupra Formentor 1.5 TSI modeli için 300.000 TL 12 ay 1,79 faiz oranı uygulamaya başlamışlar. Cupra Leon ve Cupra Ateca için 300.000 TL 12 ay %0 faiz kampanyası yapmışlar. İşte burada hani 0 faizi bu iki modele uygulamışlar. Ama Formentor için uygulanan faiz oranı da günümüz şartlarına göre iyi. Cupra Formentor 1.5 TSI 150 beygir DSG modelinin Aralık fiyatı 1.950.000 TL yerine 1.756.000 TL olarak açıklanıyor. Yani 200.000 lira civarında bir indirim yapılmış durumda. Cupra Leon 1.5 eTSI Mild Hybrid dediğimiz araçlardan bir tanesi bu. 150 beygir DSG modelinin Aralık ayı fiyatı 1.640.000 TL yerine 1.534.000 TL olarak açıklanmış. Eğer benim gibi hatchback seven otomobil tutkunlarından biriyseniz Cupra Leon için yapılan kampanya 300.000 lira sıfır faiz de var. Unutmayın, oldukça iyi. Bunun devamında kredi kampanyası yapılan aynı şekilde sıfır faizli Cupra Ateca 1.5 TSI 150 beygir DSG modelinin fiyatı da bir indirim yapılmamış. 300.000 lira sıfır faiz kredi kullandırılmış sadece. Cupra Ateca Aralık ayında 1.850.000 TL'ye satılıyor. İşte bunun dışında Seat markasının yaptığı bir kampanya var. 0 kilometre Seat modelleri içinde bir kampanya yapılmış durumda. Ona da bakacak olursak Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Seat Türkiye'nin yaptığı kampanyayı da Seat Türkiye'nin internet sitesinden baktım, öyle gördüm. Yani bana gönderilmiş özel bir şey değil. Sizler de istediğiniz zaman bakabilirsiniz. Öncelikli olarak Seat Ibiza'ya bakacak olursam Aralık ayında 825.000 TL etiketle satıldığını görüyorum. 1.0 Eco TSI 110 beygir DSG Style seçeneğiyle satın almak isterseniz fiyatı 1 milyon 20 bin TL oluyor. İşte burada hani o 1 milyon 4 bin TL ÖTV muafiyetli fiyatı ne yapılıyor ne ediyor bilmiyorum ama 1 milyon 20 bin TL olduğu için Ibiza engelli raporuyla satın alınamıyor otomatik şanzımanla. Seat Arona'nın başlangıç fiyatı 1 milyon 25 bin TL yerine 923 bin TL'ye düşürülmüş durumda. 1.0 Eco TSI 110 beygir DSG Style seçeneğiyle satın almak isterseniz fiyatı 1 milyon 83 bin TL oluyor. Aralık ayında Seat Türkiye indirim kampanyasında 1.0 ETSI 110 beygir DSG Style paket Seat Leon fiyatı ise 1 milyon 310 bin TL'den 1 milyon 245 bin TL'ye düşürülmüş. Kompakt hatchback sınıfının sevdiğim modellerinden Leon'un FR versiyonu ise 1 milyon 470 bin TL'den 1 milyon 360 bin TL'ye düşürülmüş durumda. Seat Ateca modelinde ise Experience Compact SUV'un fiyatı 1 milyon 595 bin TL'den 1 milyon 515 bin 500 TL'ye indirilmiş durumda. Bu modelin FR paketli versiyonu ise 1 milyon 660 bin TL'den 1 milyon 560 bin TL'ye indirilmiş. Seat markasının 7 koltuklu dev bir SUV'u var. Seat Tarraco. Bu modelin fiyatı da 1 milyon 980 bin TL'den 1 milyon 782 bin 500 TL'ye indirilmiş. Yani baktığım zaman neredeyse 200 bin lira indirim yapılmış durumda. 1.5 Eco TSI ACT 150 beygir DSG FR Seat Tarraco ise 2 milyon 70 bin TL'den 1 milyon 925 bin TL fiyat etiketine düşürülmüş durumda. Ya baktığım zaman Doğuş Otomotiv tarafından temsil edilen Cupra ve Seat kampanyaları bu şekilde. İlginizi çekecek detaylar olabileceği için, çünkü bu markalar da özellikle Cupra çok sorulan markalardan bir tanesi. Sizlere bilgi vermek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.